Peter, what is it? Are you getting like the tingle thing? Is the tingle thing happening? Is your tingle tingling?
Spider-Man serisinin 4. filmiyle ilgili açıklanan son detaylar oldukça ilgi çekici görünüyor. Diğer pek çok evrende Gwen Stacy Spider-Man'e aşık oluyor ve sonra da ölüyor cümlesi daha da anlam kazanacak.
In every other universe, Gwen Stacy falls for Spider-Man. And in every other universe, it doesn't end well.
Well, it's the first time for everything, right?
Öncelikle Spider-Man'in 4. filmi hangi evrende ve nerede geçecek bir bunu konuşmamız lazım. Spider-Man 4 Avengers Doomsday'den sonra vizyona gireceği için Doomsday'de yaşanan olayların etkisi hala devam ediyor olacak. Doktor Doom güncel çoklu evren ve zaman çizgileri yok olduktan sonra kurtarabildiği kadarıyla yeni bir evren yaratacak ve Peter Parker bu evrende kendi hayatına devam edecek. Sanki Avengers Doomsday olayları hiçbir zaman yaşanmamış gibi yeni bir hayata başlayacak. Filmin oyuncu kadrosuna dahil olan Madelyn Cline, Gwen Stacy'yi canlandırmasını beklediğimiz bir oyuncuydu. Filmin Peter Parker sahneleri Spider-Man Blue Oasis hikayesinden esinlenecek. Bu hikayeye göre geçmişte Peter Parker'ın Gwen Stacy ile birlikte olacağı bir yola girmesi gerekiyordu. Ancak olay şöyle oluyor dostlar, Peter zaten uzun bir süre kadar MJ'den uzak duracak. Bu sırada ikisi sevgili değil de arkadaş olarak hayatlarına devam edecekler. E tabi Peter abimiz boş durmayacak, Gwen'le de bir ilişkiye başlayacak ancak Gwen öldükten sonra yine depresif bir hale bürünecek. Elbette filmde Gwen ölür mü yoksa ölmez mi bunu tam olarak bilmiyoruz dostlar. Ancak Gwen'in Peter'a aşık olduğu her evrende öldüğü Across the Spider-Verse filminde açıklanmıştı. Bu yüzden genelde Peter Parker'dan ya da herhangi bir Spider-Man varyantından uzak durmaları Gwen Stacy varyantları açısından son derece mantıklı bir karar olurdu. Elbette çizgi romanlar ve sinematik evren asla birbirine uymayacaktır. Sonuçta No Way Home'da yaşanan olaylar çizgi romanlarda yaşanmamıştı. MCU'da her şey çok farklı bir yola kaydığı için sadece kimleri görebileceğimizden bahsediyorum. Elbette bu açıkladığım detaylar sadece ilk senaryoydu. Sonuçta bu filmde Zendaya da yer alacak ancak Peter'ın onunla tekrar bir ilişki yaşamak istemediğini göreceğiz. Öte yandan filmin oyuncu kadrosunda Robert Downey Jr. ve Andrew Garfield'ın da yer aldığını sizlere göstermiştim. Şu an MCU'da en azından çoklu evrende Gwen'i kaybeden bir Spider-Man'e zaten sahibiz ve onun adı Andrew Garfield. Bu durumda Blue Oasis hikayesinde bahsedilen depresif Spider-Man'in Andrew Garfield olma ihtimali de olabilirdi. Ancak bu durumda filme eklenen yeni oyuncuyu hangi rolde kullanacakları belli olmazdı. Black Cat'i canlandırabilir falan diyebilirsiniz dostlar ancak biz şu anda Amazing Spider-Man 3 izlemiyoruz. MCU Spider-Man 4 izleyeceğiz. Bu yüzden filmde Andrew Garfield'ın etrafında dönen bir hikayeye değinmeleri oldukça zor. Belki de MCU Spider-Man Gwen'i kaybettikten sonra Andrew Garfield'ın Spider-Man'i gelip onu teselli eder. Ancak artık MCU'da en azından Spider-Man cephesinde dramatik bir film izlemek istemiyorum. Yani Ben amcasını kaybeder, May yengesini kaybeder, Gwen'i kaybeder, en iyi dostunu kaybeder falan filan derken iyice içimizi baydılar. Şimdi olayın daha da saçma olan tarafı şu.
Filmde Gwen Stacy ölmüş olsa bile çoklu evren olaylarında kullanabilmek için bu kızı Spider-Gwen olarak Secret Wars'ta geri getirebilirler. Yani aslında Peter'ın MJ'yi satıp başkasına bakması yüzünden bir drama daha çekmek zorunda kalacağız.
I call him Public Enemy Number One.
I'm sorry. Okay, where are we gonna go?
I don't know. Your hair.
Sizi bilmem ama bence süper kahraman filmlerinde bu derece absürtlüklere hiç gerek yok. Çünkü Spider-Man'in karakterini en son berbat ettikleri yapım çok fazla eleştiri almıştı. Hadi bu hikayede yine Venom'un etkisindeydi falan diyerek kurtarmayı başardılar ama MCU'da kurtarmak biraz zor olacak. Hatta Amazing Spider-Man'in ikinci filminde Peter Gwen'i kurtaramadığı için onu resmen rezil etmişlerdi. Halbuki burada gösterilen olay direkt olarak çizgi romanlardan geçirilmişti. Zaten biz Spider-Man 4 olayında Peter'ın hikayesinden ziyade direkt olarak Knull ve simbiyotlar mevzusuna değinmelerini bekliyoruz. Ama bir yandan da Marvel ve Sony Peter'ın hikayesini devam ettirip Secret Wars sonrasında anlatacakları hikayeleri zemin hazırlamak istiyorlar. Zaten Spider-Man'in sonsuza kadar Zendaya ile birlikte olmasını kimse beklemiyordu. Her ne kadar Zendaya MJ'yi canlandırıyor olsa da karakterin ismi Mary Jane değil, direkt olarak Michelle Jones'tu. Bu arada az önce sizlere bahsettiğim Blue Oasis hikayesinde Rhino, Green Goblin, Vulture ve Kraven gibi karakterler de yer alıyordu. Yani aslında Sony Spider-Man Universe'te toplanan Sinister Six üyelerinin neredeyse hepsine sahipti. Avengers Doomsday'den sonra tüm evrenlerin birleşeceği bir hikaye izleyeceksek Spider-Man'e çok büyük sorunlar çıkarmaları mümkündür. Ancak bu kadar detaya girecek olurlarsa Venom 3 bağlantısını asla kullanamazlar. Venom'un 3. filmi gişede kar elde eden bir yapım oldu ve her ne kadar düşük puan alsa da kitlesi sayesinde ayakta durmayı başardı. Benim bu noktada ilgilendiğim tek bir konu var, yani Gwen gelecekmiş, MJ gidecekmiş falan pek de umurumda değil. Doomsday'den sonra Peter hayatına kaldığı yerden nasıl devam edebiliyor ve bu çocuğun hiç mi psikolojisi yok falan diyordum. Anlaşılan Doomsday'de meydana gelen Big Bang'den sonra herkes neler yaşadığını tamamen unutacak ve sanki hiçbir şey yaşanmamış gibi yeniden yazılan bir evrende hayatlarına devam edecekler. Daha sonra gelecek olan filmlerde bu olayın gerçekliğini sorgulayıp işin içinden çıkma maceralarını izleyecek gibiyiz. Ancak Peter ve diğerleri kendi hayatlarına devam ederken Knull hala çoklu evrenin dışında serbest kalacağı günü bekliyor. Belli ki Doktor Doom'un hikayeye dahil olması da bu şekilde meydana gelecek. Marvel Tom Holland'ı bırakmayı zaten düşünmüyordu. Tom Holland'ın Spider-Man'i Peter B. Parker olana kadar onunla yeni filmler çekmeye devam edecekler. Yani oyuncunun yaşı kaç olursa olsun, isterse evlenip çoluk çocuğa karışsın, 199.999 evreninin orijinal Spider-Man'i Tom Holland olacak. Bir nevi 616 evrenindeki Spider-Man gibi başına gelmeyen olay ve hikaye kalmayacak ancak eninde sonunda her şey yoluna girecek. Yıllarca Emma Stone'u Spider-Gwen olarak bekleyenler için kötü bir gelişme olduğunun farkındayım. Belki onu da başka bir evrenden gelen Spider-Gwen varyantı yaparlar. Ancak 616 evrenine göre orijinal Gwen Stacy'yi bulmaları çok daha iyi oldu. Farkındaysanız bazı kişiler her evrende aynı oyuncu tarafından canlandırılırken bazılarının her evrende farklı olması gerçekten enteresan bir durumdu. Özellikle bu bahsettiğim olay sadece Spider-Man serisi karakterlerinde yaşanıyor gibi görünüyordu.
Ama aslında olayın gerçeği şu dostlar, en başından beri MCU'da yer alan karakterler MCU çoklu evren filmlerinde de aynı kişi tarafından canlandırılıyorlar. Ancak daha öncesinde Sony, Fox, Paramount ya da Universal gibi şirketler tarafından hazırlanan filmlerde her evrende aynı karakterleri farklı oyuncular canlandırmıştı. Dolayısıyla MCU'da böyle bir durum yaşanmazken Spider-Man serisi filmlerinin Sony'ye ait olması yüzünden belki de Emma Stone asla Spider-Gwen olamayacak. Zaten fiziksel olarak da pek uyumlu olacağını düşünmüyorum çünkü Spider-Gwen olmak için son derece büyük biri. Ama belki zorlarlarsa Gwenpool gibi birini oynatabilirler ve bu da çok eğlenceli bir cameo olurdu. Sony'nin şu anda Marvel'la hikaye konusunda tam olarak uzlaşabildiğini düşünmüyorum. Marvel'ın Knull'u daha sonra işlemek isteyeceği ve post-credit sahnelerinde kullanmayı tercih ettiğini söylüyorlar. Sony ise Knull'un bir an önce kullanılmasını ve daha büyük bir kesime hitap etmesini istiyor. Bu işin sonunda kazanacak muhtemelen Sony olacaktır çünkü hak sahibi olan şirket Sony'ydi. Ancak Marvel'ın baskıladığı hikaye buysa, yani Blue Oasis'te ısrarcılarsa ben Sony'nin dayatmaya çalıştığı Knull ve simbiyot saldırısını izlemeye razıyım. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.